Hazırlık çalışması bir. Devlet başkanı olsaydınız dış politikada taviz vermeyeceğiniz şeyler neler olurdu? Düşüncelerinizi açıklayınız. Ülkemin bağımsızlığı, sınırları, çıkarları ve kazanılmış hakları hakkında asla taviz vermezdim. iki. Bağımsızlığın bir devlet veya toplum açısından önemi nedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Özgür olmayan bir ülkenin kendi topraklarını yönetebilme hakkı yoktur. Kendi topraklarında yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, değerli madenleri bağımlı olduğu ülke çıkartır ve işler. Aşağıda verilen kavramlardan Türk dış politikasının ilke ve amaçlarıyla ilgili olanların yanlarına tik işareti, olmayanların çarpı işareti koyunuz. Akılcılık, dinamizm, barışçılık, milli menfaatleri esas almak, tam bağımsızlık, milli güce dayanmak, gerçekçilik, karşılıklılık. Evet, bunlar Türk dış politikasının ilke ve amaçlarıyla ilgilidir. Saldırganlık, hayalperestlik, yayılmacılık ve durağanlık ilgili değildir. Türkiye'nin dış politikada yaşadığı bazı sorunları Atatürk'ün Türk dış politikası ilkelerinden hangileri doğrultusunda çözüme kavuşturulduğu örnekteki gibi yazınız. Yabancı okullar sorunu, milli menfaatlere uygunluk politikası ilkesi, nüfus mübadelesi, barışçılık, mütekabiliyet, milli menfaati esas alma, uluslararası eşitlik, hukuka uygunluk, dış borçlar sorunu, tam bağımsızlık, Hatay sorunu, akılcılık. Atatürk'ün Hatay'la ilgili olarak söylediği aşağıda verilen sözlerini okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Hasan Rıza Soyak'ın Hatay günlerini anlattığı anılarından kısa bir bölümde sorunun Türkiye lehine çözümü için büyük çaba gösteren Atatürk'ün Hatay ile ilgili görüşleri şöyledir. Bu benim şahsi meselemdir. Durumu Büyükelçiye daha başlangıçta açıkça ifade ettim. Dünyanın bu durumunda böyle bir meselenin Türkiye ile Fransa arasında silahlı bir anlaşmazlığa sürüklenmesi kesinlikle mümkün değildir. Fakat ben bunu da hesaba kattım ve kararımı vermiş bulunuyorum. Şayet ufukta bu yolda binde bir ihtimal belirlirse Türkiye Cumhur Reisliğinden ve hatta Büyük Millet Meclisi üyeliğinden çekileceğim ve bir fert olarak bana katılacak birkaç arkadaşla beraber Hatay'a gireceğim. Oradakilerle el ele verip mücadeleye devam edeceğim. Cumhuriyet Gazetesi. bir. Metinde Atatürk'ün hangi kişilik özelliklerine ulaşabilirsiniz? Yazınız. Kararlılık, vatanseverlik, fedakarlık, akılcılık, barışçılık, uzlaşıcılık ve millet sevgisi gibi kişilik özelliklerine ulaşabiliriz. altıncı ünite ölçme ve değerlendirme. A. Aşağıdaki soruların cevapları kelime avı bulmacası içerisine gizlenmiştir. Cevapları örnekteki gibi bularak soruların yanında yer alan kutucuklara yazınız. bir. Türkiye ile İngiltere arasında sorun yaşanmasına neden olan yer Musul. iki. Ülkeler arasında karşılıklı nüfus değişimi mübadele. Mübadele burada.
üç. Montreux Sözleşmesi'ne göre egemenlik hakkının Türkiye'ye verildiği su yolları Boğazlar. Boğazlar burada. dört. Fransa ile Türkiye arasında Suriye sınırı konusunda gerginliğe yol açan ve Türkiye'nin lehine çözüme kavuşturulan sorun Hatay sorunudur. Evet, Hatay sorunu burada. beş. Nüfus mübadelesine göre yerleşik anlamına gelen kavram etabli. Evet, etabli ise burada. altı. Bir konu hakkında halkın genel düşüncesi kamuoyu. Evet, kamuoyu ise bakın burada tersten yazılmış. yedi. Dış politikanın yürütülme biçimiyle ilgili her türlü kanun ve kurallar. Bu diplomasidir. Evet, diplomasi en üstte. Bu da tersten yazılmış. Bu şekilde. sekiz. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında bin dokuz yüz otuz yedide imzalanan dörtlü saldırmazlık paktı. Sadabat. Evet, Sadabat'ı bulamadım. Herhalde bir yanlışlık yapılmış. Yani şurada bakın bir harf haricinde şu şekilde oluyor. Şimdi burayı A yaptığımız zaman bu sefer de etabli uymuyor. Evet, burada bir sıkıntı var. dokuz. Bir devletin siyasi, ekonomik, askeri, sosyal, kültürel ve benzeri her konuda tam seferberliğine sahip olması bağımsızlıktır. Bağımsızlık en altta verilmiş. on. Uyum, karşılıklı anlayış ve hoşgörü ile oluşturulan ortamı ifade eden Türk dış politika ilkesi barışçılık. O da burada bakın. B. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. bir. Atatürk'ün harp zaruri ve hayati olmalı, öldüreceğiz diyene karşı ölmeyeceğiz diye harbe girebiliriz. Lakin milletin hayati tehlikeye maruz kalmayınca harp bir cinayettir. Sözü Türk dış politikasının temel ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Evet, bu söz Türk dış politikasının barışçılık temel ilkesiyle ilgilidir. Doğru cevap B şıkkıdır. iki. Aşağıdaki Türk dış politikası konularından hangisi Lozan Barış Antlaşması ile çözüme kavuşturulamamıştır? A şıkkı azınlıklar sorunu, B şıkkı patrikhane sorunu, C şıkkı Musul sorunu, D şıkkı kapitülasyonlar. Evet, Musul sorunu Lozan Barış Antlaşması Lozan Barış Antlaşması ile çözüme kavuşturulamamıştır. Doğru cevap C şıkkıdır. üç. yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Milletler Cemiyeti Konseyi tarafından onaylanan Sandler raporunda İskenderun sancağının iç işlerinde bağımsız kalacağı, dış işlerinin Suriye devletince yönetileceği, Türkçenin resmi dil olacağı, ikinci bir dil için Milletler Cemiyeti Konseyi'nin karar vereceği gibi açıklamalara yer verilmiştir. Bunun yanı sıra Fransa ile Türkiye'nin bir anlaşma yaparak sancağın toprak bütünlüğünü birlikte garanti altına almaları kararlaştırılmıştır.
Metne göre Hatay meselesiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi çıkarılamaz? A şıkkı, Hatay yarı bağımsız bir statü elde etmiştir. B şıkkı, Türkiye Hatay meselesinde garantör devletlerden biri olmuştur. C şıkkı, Hatay'da Türk kültürünün korunmasına yönelik karar alınmıştır. D şıkkı, Hatay meselesi Türk devletinin istediği şekilde çözülmüştür. Evet, yukarıda verilen metinden D şıkkındaki bilgi çıkarılamaz. Doğru cevap D şıkkıdır. dört. Mustafa Kemal'in Türk'ün saygınlığı, onuru ve yeteneği çok yüksek ve büyüktür. Bir millet esir yaşamaktansa yok olsun daha iyidir sözü Türk dış politikası ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Evet, bu söz bağımsızlıkla ilgilidir. Doğru cevap A şıkkıdır. beş. Lozan Barış Görüşmelerinde sorunlarından hangilerinin Türkiye lehine çözüme kavuşturulmasıyla sınır değişimi yaşanmıştır? Patrikhane, Hatay, nüfus mübadelesi. Evet, Hatay meselesiyle arkadaşlar Türkiye lehine çözüme kavuşturulmasıyla sınır değişimi yaşanmıştır. Doğru cevap B şıkkıdır. altı. Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuzda Samsun'da bir liseyi ziyaretinde öğrencilerden birini tahtaya kaldırarak Türkiye haritası çizmesini istemiş ve öğrencinin çizdiği haritayı inceledikten sonra "Yavrum, bu haritayı çizerken kırk asırlık Türk yurdunu sınırlarımızın dışında bırakmadın mı?" diye sormuş ve ardından tebeşiri alarak İskenderun'u Türkiye sınırları içinde gösteren bir harita çizmiş ve "Böyle olmayacak mı?" demiştir. Mustafa Kemal Paşa'nın bu hatırasında Türkiye sınırları içinde gösterdiği yöre aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu yöre Hatay'dır. Doğru cevap D şıkkıdır. yedi. Atatürk döneminde yaşanan gelişmelerden bazıları şunlardır. Buna göre yukarıda verilen öncüllerden hangisi Türk dış politikası ilkelerinden mütekabiliyetle ilgilidir? bir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların yönetimi Türkiye'ye bırakıldı. iki. Nüfus mübadelesi ile Yunanistan ve Türkiye arasında karşılıklı nüfus değişimi yapıldı. üç. Türkiye Balkan Antantı ile Balkan ülkeleriyle dostluk ve işbirliğini geliştirdi. Bu öncüllerden ikincisi Türk dış politikası ilkelerinden mütekabiliyetle ilgilidir. Dolayısıyla doğru cevap yalnız ikinin olduğu B şıkkıdır.